Ne diyorsun reis? Ne artı yedi E'si? Senin fake char dolaşıyor, elinde E E var. Kaptıran ağır maldır. <laughs> Abi nerede dolaşıyor? Ne olur görmem lazım şu an bu görüntüyü. Abi neredesin? <laughs> Niye parmak? Oğlum adam yayından dinliyor gerçekten, geldi ama. <laughs> Hayır. Ya bir G M M var mı? Alsın şu çocuğun eşyasını geri versin. <laughs> Oğlum niye verdin ki? Ben niye senin elindeki yedi Eagle'ı isteyeyim ya? <laughs> Kurgudur inşallah. <laughs> Ne olur kurgu olsun. Bundan sonra yeni nickim abi. Benna Pacam. Benna Paka? Ha?
Evet, oğlun artık başardı anne. Ben başardım.